Batman'da ilk kez robotik ve teknoloji fuarı düzenleniyor. Batman Valiliği, Batman Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen festivale kent genelindeki yüz on iki okuldan toplam altı yüz doksan iki öğrenci katılım sağlıyor. Festival kapsamında öğrenciler danışman öğretmenleri eşliğinde tasarladıkları robotları ve farklı alanlardaki dijital materyalleri arkamda gördüğünüz alanda sergileyecek. Yine bu festival kapsamında derece yapan öğrenciler jüri tarafından ödüllendirilecek.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Etrafı dolaştık.
Göstereceğimiz var. altmış kilometre şu an öğrencilerimizle beraber geliştiriyoruz. Fakat bir kaza oldu, parçaladılar şu an.
Aa, o kaza da olur.
Çalışıyoruz.
altmış kilometre gayet güzel.
Buradan bir suyla götüreceğiz ilk etapta, sonra bir de geri getireceğiz.
Bir dakika bağlanma. Bluetooth'tan önce eşleştirmen gerek. Evet. Sen ne yaptın? Bir şey problem.
Ee, robotik Festivali'ne hocalarımla beraber çalıştık ve bugün buradayız. Ee,
Hangi alanda yarışacaksın?
E, Rally Lego M-Bot kategorisinde bugün ben varım. Bir hız robotu olarak katılacağım bu kategoriye.
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım. Umarım kazanırım.
E, hocalarımızla birlikte en güzel şekilde e, okulumuza hazırlandım. E,
Hangi alanda çalışıyorsun?
Hangi, e, ben Rally M-Bot ikide, e, Rally M-Bot'ta e, hazır, şey yaptım, katılıyorum yarışmaya. Çok heyecanlıyım. Batman'da böyle şeyler olması beni çok mutlu ediyor. İnşallah daha güzel yarışmaları Batman, Batman'ımıza görürüz.
Projemizi Temiz Enerji, Temiz Gelecek adlı sloganla yaptık. Bu sloganla yola çıkarak güney, bildiğimiz üzere Güneydoğu ve Doğu bölgelerine güneş ışınları neredeyse dik açıyla gelmekte. Bu da az alanı aydınlattığı için elektrik sorunlarına yol açmakta. Bizim de amacımız bu sorunları en aza indirmek.
Böylelikle projemizde yapmış olduğumuz güneş paneli, trafoyu güneş paneliyle birlikte aydınlatıp sabah e, aydınlanan e, aydınlanırken aynı zamanda enerjiyi depoluyor ve geceleyin de yanmasına devam ediyor. Bu şekilde e, biz tek tek her lambaya elektrik vereceğimize bir tane güneş paneliyle birlikte daha fazla sokak lambasını aydınlatmayı hedefledik. Böylelikle ekonomiye katkıda bulunmayı hedefledik.
Projemiz trafik alanına katkı yapılması amaçlandırılmıştır. Arabaların daha güvenli ve kontrollü bir şekilde geçmesini sağlamak ve çarpışmaları önlemek için geliştirdik.
Biz böyle bir organizasyon, organizasyonu dört gözle bekliyorduk. Çünkü Batman'da daha önce böyle bir şey olmamıştı. Ee, çok heyecanlıyız. Pro-
Proje hakkında bize biraz detay ver.
projemiz e, bir kek otomatı. bir T L ile çalışır. E, on tane soru geliyor. on tane sorudan altı tane doğru bilirseniz kek kazanıyorsunuz. Kek veya çikolata. E, uygulaması falan her şeyi bize ait. Her şeyini biz kendimiz yaptık. Bir, bir buçuk iki ayda hazırlandık biz buna.
Ne kadarlık bir sürede hazırlandınız? İki ayda.
Robotik atış yapıyor. Şu an sahnenin önünde robotu izleyebilirsiniz.